Kırım'ın Sinferopol şehrine 20 kilometre mesafedeki Perevalnoe askeri üssündeyiz. Euronews üste bulunan ve fikir ayrılıkları yaşayan Ukraynalı askerlerden biriyle görüşme fırsatı yakaladı.
Siamo di fronte a una delle installazioni militari ucraine nella penisola di Crimea e appunto questo costituisce un problema politico.
Kırım yarımadasında bulunan Ukrayna'ya ait bir askeri üssün önündeyiz. Bu kışla ve içindeki Ukraynalı askerlere neler olacağı siyasi bir problem oluşturuyor.
Che cosa succederà con queste caserme e soprattutto con i militari ufficialmente ucraini che sono dentro?
Bu konu gelecek günlerde çözülmesi gereken ana sorunlardan biri olacak. İsminin açıklanmasını istemeyen bir asker Kiev ve Moskova arasındaki gerilimi değerlendirdi.
Я себя чувствую униженным человеком.
Kendimi aşağılanmış hissediyorum.
У меня нету будущего.
Kırım'da bir gelecek göremiyorum.
Я не вижу будущего здесь, в Крыму.
Ukrayna'da hükümetimiz bunun umurunda olmadığı hissini veriyor.
Вот в Украине наши власти такое впечатление, что ей все равно, будет Крым в составе Украины или нет.
Kırım'ın Ukrayna'nın bir parçası olması ya da olmaması onlar için pek önemli değil.
Как бы власть решает вопросы в Киеве, а про Крым забыла.
Kiev'de kararları alıyorlar ve Ukraynalıların burada yaşadığını unutuyorlar.
Забыла, что здесь тоже украинцы живут. И еще вот что, никто самообороне противостоять не будет.
Anlamanız gereken başka bir şey daha var. Rusya'nın bir parçası olunması kabul edilirse kimse bu bölgesel koruma güçleriyle çatışmayacak, mücadeleyi bırakacaktır.
Потому что, как бы, если там по дипломатическим вопросам решат, что здесь уже все, Россия, бригада воевать не будет. Она сразу сдастся российским властям.